Bugünkü videomuzda internete bağlanmakta sorun yaşayan ve çözüm arayanlar için hesaplı ve iş görür bir kablosuz adaptör olan INCA IUWA yüz elli T X U S B kablosuz adaptörünü inceliyoruz. INCA IUWA yüz elli T X U S B kablosuz adaptörü harici ayarlanabilir beş D B I antene sahip. D B I bir antenin sinyal kazancıdır. Yüksek olması daha sağlıklı veri transferi sağlar ve çekim mesafesini artırır. Bunu şöyle düşünebiliriz. Anten bir kulak gibidir. Modem bağırır, alıcı cihazdaki anten duyar. Bir anten ne kadar yüksek D B I ile olursa siz modemi o kadar iyi duyarsınız. Ürünün anteni iki açılı, aşağı ve yukarı. İster yatay, ister dikey kullanın. üç yüz altmış derece döner bir yapıda değil, doksan derecelik bir açısı var. Sürücülerin bulunduğu alan ise sağa sola hareket ediyor. Yani ister kasada kullanın, isterseniz laptopta kullanın. U S B iki nokta sıfır desteğiyle tüm bilgisayarlarda rahatlıkla çalışıyor. Plastik bir malzemeden yapılmış. Gayet hafif, nazik davranmak gerek. Ne küçük ne de çok büyük. IUWA yüz elli T X'i kullanarak masaüstü veya eski dizüstü bilgisayarınıza bile U S B port üzerinden kablosuz bağlantı özelliği kazandırabilirsiniz. sekiz yüz iki on bir B G N standartlarına uygun bütün kablosuz erişim noktaları ile uyumlu çalışarak yüz elli megabit'e varan kablosuz bağlantı hızı ve U S B iki nokta sıfır üzerinden dört yüz seksen megabit transfer hızı ile kesintisiz ve hızlı veri aktarımı sağlıyor. Tabi bu hız kullanım yerinize göre değişebilir. Arada bir duvarlık mesafe varsa bu hız yarı yarıya düşüyor. Ancak bu gibi ürünler sizi bilgisayarınıza bağlamak zorunda olduğunuz metrelerce kablo yığıntısından kurtarıyor. Kablo kalabalığını sevmeyenler genelde böyle ürünleri tercih eder. Ancak oyun tutkunları için kablo bağlantısı kadar verimli değildirler. Bu da bir gerçek.
I U W A yüz elli T X'i bilgisayarınıza takıp kolaylıkla kullanabilirsiniz. Cihaz bilgisayara takılı ve internete bağlı olduğunda bu şekilde ışık yanıyor ve veri aktarımına göre de ışığın şiddeti değişiyor. Windows on ve Windows on bir işletim sistemleri otomatik olarak algılayıp kuruyor. Eski işletim sistemlerinden birini kullanıyorsanız kutu içerisinde bulunan driver C D'si ile adımları takip ederek güvenlik anahtarınızı hızlı ve kolay bir biçimde ayarlayabilirsiniz. Üründe MIMO teknolojisi var. MIMO hakkında daha önce bir video yapmıştım. Merak edenler kartlardan o videoyu izleyerek detayları öğrenebilirler. Evet, gelelim şimdi cihazın özelliklerine. Ürün U S B iki nokta sıfır ve tak çalıştır özelliklerine sahip. Kablosuz frekans ağı iki nokta dört gigahertz. yüz elli megabit kablosuz dosya aktarım hızı, altmış dört yüz yirmi dört bit W E P, W P A, W P A iki, sekiz yüz iki bir X ve sekiz yüz iki on bir i şifreleme güvenliği, açık alanda bin metre çekim gücü, kapalı alanda duruma göre üç yüze kadar düşebiliyor. sekiz yüz iki on bir B G N standartlarına uygun bütün kablosuz erişim noktaları ile uyumlu. Windows'un bütün platformlarının yanı sıra macOS, Linux ve Pardus'ta da çalışıyor. Ancak onların kurulumu biraz farklı. Ben size Windows üzerinde kurulumunun nasıl yapıldığını tarif edeceğim. Windows on bir ve Windows on birde tak çalıştır olarak direkt tanıyor. Ama bazen sürücü yüklemek gerekebilir. Kutu içinden çıkan C D'yi takınca karşınıza bu kurulum ekranı gelecek. Install deyip tarif ettiğim gibi cihazın sürücüsünü kolaylıkla yükleyebilirsiniz. Harici bir şey yapmanıza gerek yok.
Kurulum aşaması bitince cihaz sistem tarafından otomatik olarak algılanacak. Sadece Wi-Fi bağlantısını açıp modemin Wi-Fi şifresini girerek bağlantıyı sağlayabilirsiniz. Bugünkü videomuzda internete bağlanmakta sorun yaşayan ve çözüm arayanlar için hesaplı ve iş görür bir kablosuz adaptör olan INCA IUWA yüz elli T X U S B kablosuz adaptörünü inceledik. Başka bir videoda tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.